M S D Türkiye Klinik Araştırmalar Departmanı olarak yürüttüğümüz klinik çalışmalardaki en önemli hususlar, hastaların sağlığını ve güvenliliğini korumakla birlikte yeni geliştirilen moleküle ait doğru verinin analiz edilmesini sağlamaktır. Ancak bu şekilde doğru molekülün ruhsat alarak tüm insanlığın erişimine sunulduğundan emin olabiliriz. Bu uzun yolda klinik araştırmalarımızda kaliteyi yakalamak ve devam ettirebilmek için farklı proaktif yaklaşımlarla ilerlemekteyiz. Bunlar arasında merkezlerimizde yerinde kalite kontrol ziyaretleri, risk tabanlı çevrim içi sistemler aracılığıyla merkezlerin takibi ve denetimler yer almaktadır. Ayrıca ülke operasyonu olarak yıl içerisinde farklı zamanda kalite kontrol aktivitelerimize devam etmekteyiz. Bu kalite kontrol aktivitelerinin sonucunda riskli alanlarımızı belirleyerek trend olan konumuzun olup olmadığını anlıyoruz ve bunun sonucunda düzenleyici ve önleyici aksiyonlarla yolumuza devam ediyoruz. M S D Türkiye Klinik Araştırmalar Departmanı olarak klinik araştırmalarda kalitenin her rolün sorumluluğunda olduğunu benimseyen bir yaklaşımımız var.
M S D yüz otuz yılı aşkın süredir dünyanın en zorlu hastalıkları için ilaç ve aşılar geliştirmektedir. Ülkemizde yürüyen klinik çalışma sayısı açısından Türkiye'nin önde gelen ilaç şirketlerinden biri olarak Türkiye'de çeşitli tedavi alanlarında doksanın üzerinde aktif klinik çalışma yürütmekteyiz. M S D olarak iki bin yirmi bir yılında Türkiye'ye bir milyar yüz yirmi milyon T L klinik araştırma desteği vererek ülkedeki geliştirme çalışmalarına katkı sunduk. Son altı yıldır ise M S D Türkiye Klinik Araştırmalar Operasyonu olarak her sene ortalama yüzde yirmi beşin üzerinde büyüme ile ülkemizdeki yatırımlarımızı arttırarak sürdürmekteyiz.